Arkadaşlar merhaba. Tam 5 yıl önce bu videonun kaydedildiği 28 Eylül tarihinde size kucağımda iki tane minik kedi ile video çekmiştim. Ve kedi nasıl bakılır, nasıl bakılmaz böyle bilmiş bilmiş bir sürü şey de anlattım size. Videoya da güzel bir ilgi göstererek 200 küsür binde izlenme sağladınız. Hala da oraya kedilerle alakalı şeyler soruyorsunuz. Gördüğünüz gibi oradaki minik kedi şu an kucağımda kocaman bir kedi oldu. Diğeri de tam olarak şurada. İkisini aynı anda artık kucağımda tutamıyorum. Hatta bunu da tutamıyorum. Video boyunca sonuna kadar tutmaya çalışacağım. Bu videoda ne anlatacağım size? Başımıza işte hem hüzünlü hem de mutlu bir olay geldi. Hüzünlü olay şu. Kedimiz kayboldu. Mutlu olaysa gördüğünüz gibi kedimizi geri bulduk. Ama bu kaybolma evin içinde bir kaybolma değil. Bu kaybolma şöyle. Biz taşındık. Taşındığımızın üzerinden işte 7-8 ay geçti. Şu an 3. kattayız ve hiçbir zaman bu kadar yüksekte oturmamıştık. Kedilerimize hep dikkat ederiz. 5 yıldır beri kedilerimiz balkonlarda gezer, pencerelerde gezer, her yerde gezer. Ama pek de bir şey olmadı. Olduklarını da zaten size burada paylaşıyorum. Çok büyük bir şey olmadı. Kedilerimize genel olarak şöyle bir hava var. Dışarı gitmekten korkuyorlar. Kapı açıldığında dışarıda kaldıklarında kapının önünde miyavlayarak bağırıyorlar içeri almamamız için. Ve katiyen işte bazen kömbe omuzumdayken bakkala falan gidebiliyoruz ama omuzumdan kıpırdamıyorlar. Hal böyle olurken biz biraz rahat davrandık bu evde. Cam, kapı, balkon her yer açıktı. Ve komşularımız şaşırıyordu bu kediler nasıl balkonlarda, pencerelerde böyle takılıyor diye. İşte bir gün biz böyle telaşla işlere koştururken bir elektrikli süpürge çalıştırdık. Ama elektrikli süpürgeden korkan çekirdek yoktu. Dedik ki acaba korkudan bir yere mi saklandı? Evin her yerini aradık. Bir dakika kızım, bir şey anlatıyorum burada. Bir saniye dur. Evet haklısın. Bırakacağım. Kaçmasaydın anlatmazdım. Tamam. İşte evin her yerini aradık ama çekirdeği bulamadık. Bu saatten sonra çekirdeksiz devam edeceğim. Şimdi çekirdeği de bıraktığımıza göre her şeyin en başından başlayayım. Biz evimize bir misafir davet ettik. Arkadaşlarımızı davet ettik. Misafir geldiğinde tabii işte temizlik bilmem ne işiyle uğraşırken çekirdek ve kömbe elektrikli süpürgeden çok korkuyorlar. Sesi onları çok rahatsız ediyor. Ve elektrikli süpürge çalıştığı anda herkes bir yere koşar. Ondan uzaklaşır. Ama böyle bir hareket olmadığını gördük. Dedik ki acaba hani süpürürken saklandı mı falan diye. Zaten ilk fark etmemiz orada oldu. Evde çekirdek yoktu. Tabii o arada misafirlerimiz gelmişti artık. Çekirdek kömbe gibi değil. Kömbe daha rahatken çekirdek insan sevmiyor biraz. Ve gelen misafirlerimizden mi çekindi acaba diye önce panik yapmamaya çalışarak evin her yerini aramaya başladık.
Sonra artık biraz bulamayınca birazcık panik yaptık ve gerçekten evin her yerini dağıtarak aradık. Size ilk videoda bahsettiğim, bundan 5 yıl önceki çektiğimiz videoda bahsettiğim bir ses alıştırmasına, işte Pavlov'un köpeği deneyinde olduğu gibi bir şeye alıştırma aşamasında yaptığımız işte cam kaseye kaşıkla vurma alıştırmasını yaptık. Normalde bunu yaptığımızda hemen çekirdek ve kömbe bu sese duyarlıdır. Yemek vereceğimizi zannederek neredeyse çıkıp üzerimize doğru koşarlar. Kömbe koşmasına rağmen çekirdek koşmadı. Sonra biz gerçekten bir problem olduğunu, çekirdeğin şu an evde olmadığını anladık. Gerçekten her yere baktık. Koltukların arkalarına, işte yatak odasında gireceği gardırobun, halıların içine falan, aklımıza nereye gelirse her yere baktık. Ve bulamadık. Bulamayınca o gün dönüşümlü olarak sabahtan akşama kadar aradık. Burada internette yazılanlarla farkları anlata anlata geçeceğim. İnternette şöyle şeyler yazıyordu. Kendinizi yormayın. Günün belli saatlerinde, akşam işte sessiz olduğunda, gece gibi aralık bıraka bıraka arayın diyordu. Biz öyle yapmadık. Biz dönüşümlü olarak günün her saatinde aradık. Çünkü günün her saatinde aramak hem bulma ihtimalini arttırdı, hem de şimdi kediler insanlar gibi biraz daha komplike düşünen varlıklar. O yüzden nereden, ne zaman, ne yapacakları belli olmuyor. Yani her kedi bir olmuyor. Belki internette bunu yazan insanlar arada uzun süre bırakarak, daha sessiz ortamda kedilerinin çıkacağını düşünerek aramış ve başarılı olmuş olabilir. Ama kedinizin cinsini, türünü, kedinizin davranışlarını iyi bilmeniz lazım. O yüzden o davranışları önce düşünün ve o davranışa göre siz bir rota çizin. Bizim çizdiğimiz rota şuydu. İşte ben bir miktar aradım. Benden sonra ben eve geldim. Evi boş bırakmadık. Kedinin eve dönme ihtimali de var çünkü. Biz ararken de evin boş olmaması gerekiyor. Sonra eşim aradı. Eşim durdu. Sonra işte döndük. Böyle sürekli aradık işte. Arkadaşlarımız aradı, annemiz aradı. Ve o arada tabii her yere haber saldık. Her yere haber salmamızın, her vakitte aramamızın faydaları oldu. İlk ipucumuzu daha misafirlerimiz evden ayrılmadan aldık. Çünkü sokağa çıktığımda sokakta sürekli kedileri besleyen bir abimiz dedi ki bugün gündüz vakitlerinde işte bir eve bir kedi girmiş ve kedi aynen işte çekirdek gibi siyah beyaz bir smoking kedi. İşte o kediyi muhtemelen ev sahibi çok korktuğu için belediyeyi arıyor. Belediye gelip kediyi alıyor ve diyor ki bu çok besili bir hayvan, temiz bakılmış bir hayvan. Bu muhtemelen ev kedisidir diye bırakıyor. Burada belediyeye benim bayağı bir serzenişim oldu. Çünkü şöyle bir saçmalık var. Hani kedi madem ev kedisi neden bırakıyorsun?
Burada size şöyle bir bilgilendirme yapayım. Daha önceki kediyle alakalı deneyimlerimi anlattığım videolarda kedilerin çiplenmesi, sahipli kedilerin çiplenmesi gerektiğini söylemiştim. Bizim kedilerimiz çipli ve kısır kediler. Çiplerinin olmasının şöyle bir avantajı var. Kedi kaybolduğunda ve biri tarafından bulunduğunda, yaralandığında, veterinere gittiğinde, bakım evine gittiğinde ya da barınağa gittiğinde direkt burada işleme tabi tutulup hemen üzerindeki çip tespit ediliyor. Çipteki iletişim bilgileri tespit ediliyor ve sahibine haber veriliyor. Yani belediye ekipleri ilk buldukları an bu ev kedisiymiş zaten deyip sokağa bırakmasalar aslında hiçbir problemimiz olmayacaktı. Hem hayvan yeterince strese girmeyecekti hem biz strese girmeyecektik. Ama ne yazık ki belediye ekipleri böyle bir saçmalık yaparak hepimizi büyük bir strese soktular. Ve arkadaşlar şöyle de bir şey yapmanız gerekiyor. Kediniz kaybolduğunda, kaybolduğuna gerçekten emin olduktan sonra ve kediniz çipliyse, değilse zaten suç bilin. Hemen çipletmeniz gerekiyor. Çipliyse gireceksiniz bakanlığın sitesine, kedim kayboldu diye ilan vereceksiniz. Bakanlığa haber vereceksiniz, ilan vereceksiniz dediğim ücretli bir şey değil. Tarım Cebimde diye bir uygulama var. Tarım Orman Bakanlığı'nın uygulaması. E-Devlet'le giriş yaptığınızda zaten üzerinize kayıtlı olan hayvanın bilgileri orada. O bilgilere tıklayarak kedim kayboldu ve bulduktan sonra da tıklayarak kedim bulundu diyorsunuz. Böylelikle devlet yetkililerine de haber veriyorsunuz. Çünkü bunu yapmazsanız, bunun neden böyle bir şart var? Kediyi sahiplendiniz, sahiplendikten sonra sokağa atabilirsiniz. Devlet bunun önüne geçmek istiyor. Bulundu diye ilan vermemişsin ama biz şu an sokakta kedi bulduk diyor yetkililer. Demek ki sen sokağa atmışsın deyip bir cezai işleme tabi tutuyorlar. O yüzden bunu da gözden kaçırmayın. Yani şu an kediniz kaybolmadıysa eğer yapmanız gereken, bu videoyu izliyorsanız yapmanız gereken acilen iki şey var. Bir, kedinizi çiplettirmek. İki, bunu kaydettirmek. Ve işte bu sorunu çözüyor mu? Bir nebze eğer barınağa giderse, eğer işte veterinere giderse, eğer sizin bulunmadığınız herhangi bir yetkili merciye giderse çipten hemen tespit ediliyor. Yani bu çok iyi bir kolaylık. Tabi devletimizde hala imkanlar belki o kadar iyi değil. Bu çiplerin takip edilenleri falan var artık GPS'le. Ama ne yazık ki bizde öyle teknolojiler yok. Yani en azından bakanlığın verdiği ya da özel çiplerde, bilmiyorum belki özellerde vardır. Böyle bir teknoloji bulunmuyor. Yurt dışında böyle teknolojiler var. Çipten GPS olarak hayvanın nerede olduğunu bile kontrol edebiliyorsunuz. Bizimkiler sadece isim, soyisim ve iletişim bilgilerini içeriyor. Hayvanın kimlik bilgilerini içeriyor. Buraya geçelim. Devam ediyorum neler yaşadığımıza. Biz bu abiden böyle bilgileri aldık. Belediye bunun bıraktığını ve hangi sokakta bıraktığını öğrendik. Hemen bizim bir yan sokağımızda belediye götürürken abi de müdahale etmiş. İşte bakın o işte ev kedisi görmüyor musunuz falan diye. Çünkü sokak kedisiyle, hele ki kısır sokak kedisiyle ev kedilerinin şöyle bir farkı var arkadaşlar. Kısırlaştırılmış sokak kedilerinin kulaklarına bir çizgi atılır ki kısırlaştırılmış olduğu bilinsin. Siz de uzaktan baktığınızda eğer kulağında böyle V şeklinde bir kesik varsa O kedi %99 kısır kedidir eğer kendine bir yerde zarar vermediyse. Kedimiz orada bırakılıyor ve bırakıldıktan sonra panikle sağa sola koşturuyor ve kaçıyor. Ben tabi abiyle karşılaşıp durumu anlatınca abi bu olayı bana anlattı ve benim arama yönüm oralara yoğunlaştı. Ama hala net olarak çekirdek mi değil mi bilmiyorduk. Sadece çekirdeğe benzer bir kedi ve o aralarda yoğun bir şekilde dolaşıyor ya da buralarda bırakıldı bilgisi vardı. Tabii bu bizim biraz rahatlamamıza sebep oldu ama asla pes etmedik. Sizin evde streslendiğiniz kadar hayvanın da sokakta streslendiğini unutmayın. Hele ki bizimki gibi 5 yıl evden hiç çıkmamış bir ev kedisi ise sokak onun için korkunç bir ortam. Arabalar geçiyor, gürültüler var, kendini tehdit eden bir sürü başka hayvan var, köpek var, kedi var, yemek bulamıyor, hava farklı, kokular farklı, yani kediyi uyaran da bir sürü şey var. O yüzden mesela ne oluyor? Siz ne kadar adını seslenirseniz seslenin. Mesela çekirdek ve kömbe adına duyarlı hayvanlar. Kömbe dediğimde, çekirdek dediğimde bana tepki verirler. Gel dediğimde, elimi vurduğumda, işte kaşıkla cam şeye vurduğumda, tabağa vurduğumda bunu bilirler ve bana gelirler. Bunu bilmelerine rağmen gelmeyebiliyorlar. Siz ne kadar iyi eğitmiş olursanız olun, hayvan o kadar çok uyaranla karşı karşıya kalıyor ki, o kadar çok korkuyor ki dışarı çıkmak istemiyor. Çünkü gerçekten siz olduğunuza emin olmak onlar için çok zor olabiliyor. O yüzden birazcık sakinleşmeleri gerekiyor. Zaten internette şu saatte işte bakın, sesler biraz azalınca bakın falan demelerinin sebebi bu. Ama bence her saatte bakılması lazım. Çünkü o ara hayvan da bir çıkış yolu arıyor. Siz de bir çıkış yolu arıyorsunuz. Bulduğunuzda ikiniz de rahatlıyorsunuz. Burada şunu yapabilirsiniz. Girdiğiniz sokaklarda, baktığınız yerlerde hareketinizi biraz yavaşlatabilirsiniz. Yani böyle hızlı hızlı ismini seslenerek sokaklarda koşmak yerine çok yavaş adımlarla seslene seslene, her seslendiğinizde böyle bir dakika iki dakika bekleye bekleye giderseniz ve o yaptığınız işleme devam ederseniz, seslenme olur, uyaran olur, artık neyse nasıl çağırıyorsanız hayvanınızı, hayvanınızın size gelme ihtimali o kadar çok olur. Çünkü hayvan önce sizin sesinizi duyar, aşina olur, sonra güvenip kafasını, gözünü, bacağını çıkartır. Siz de oradan hayvanınızı hemen yakalarsınız. Bizim kedimize özgü bu tabak kaşık olayı sizin kedinizde farklı olabilir. Kimisi oyuncağını çıkartıyor dışarı, kedinin en sevdiği oyuncağını. Kimisi onun kokusu olan yatağını dışarı çıkartıyor ona gelsin diye. Kimisi en sevdiği yemeği çıkartıyor ya da işte mamanın sesini yapıyor ki hemen gördüğünüz gibi geliyorlar. Gelmişken verelim birer tane. Sakin. Sakin ol kızım.
Sen de al bakalım. Şimdi her kedinin işte alışkanlığı farklı. O yüzden siz kedinizi en iyi tanıyan insan olmak zorundasınız. En iyi nasıl tanıyorsanız ona göre davranın. Biz ilk gün sadece alıştırdığımız bu şeyle aradık. Ve sürekli yer değiştirdik eşimle. Bir sonraki evrede dedik ki yöntemi biraz daha değiştirelim. Hayvanı bize gelmesini sağlayalım. Nasıl sağlayabiliriz? Şöyle sağlayabiliriz. Mesela hayvanın ilk başta kokusunu etrafa yaymamız lazım. Çünkü size yine ilk videoda anlattığım gibi hayvanlar birbirlerine kokularıyla alışıyor. Bir evde iki tane kediyi birbirine alıştırmanız için önce kokularını birbirine alıştırmanız gerekiyor. Koku kediler için çok önemli bir mevzu. Ne yaptık? Kedinin en yoğun kokusu kedinin kakası. İkincisi de kedinin yemeği. Bu ikisi kedi için çok yoğun kokular. Ve kendi kakası, kendi yemeği bizim için bulunmaz bir fırsat. Hemen kedinin işte kakasından ufak bir kap aldık. O kabı evimizin önüne koyduk. Çünkü kedi olur da sokakta evi arıyor olacaksa, ki biz 3. kattayız. Daha önce hiç çıkmayan bir kedi 3. katı gerçekten görüp burası benim evim deyip dönemeyecek. Eğer siz zemin katta oturuyorsanız ya da müstakil bir yerde oturuyorsanız kediniz zaten geri dönebiliyor. Dönme vakaları böyle çok fazla. Kedinizin dönme ihtimaline karşı bakın evim burası deyip oraya bir kum koymak ilk aklettiğimiz şeydi. Daha sonra dedik ki biz bunu nasıl daha da fazlalaştırabiliriz? Yemeğinden artık sokaklara böyle büyük parçadan küçük parçaya gidecek şekilde yollar yaptık. Aynı şekilde tuvaletinde de böyle yollar yaptık. Yani kedinin kakasının yoğun olduğu yer evin dibiydi. Sonra uzaklaşarak artık tane tane bırakmaya başladık ki kedi kendi kokusunun yoğunlaştığı yere doğru gelsin ve biz onu görelim. Tek amaç burada kedinin sokağımıza girmesini sağlamak ve girdikten sonrası zaten kolay. Bizi gördükten sonrası zaten kolay. Ne oldu? Biz bunda başarılı olduk. Yani kedi kendi kokusunu takip etti. Kendi kokusunu takip ettiği yere kadar geldi. Sonra biz aynı yöntemlerimizi devam ettirerek kedimize nihayet ulaştık. 1,5. günde ulaştık kedimize. Yine geçtiğimiz sokaklardan defaten geçerek, yani şunu da yapmayın. Ben bu sokaktan zaten gitmiştim, burada yoktu demeyin. Çünkü siz ne kadar hareket ediyorsanız kediniz de o kadar hareket ediyor. Bunlar da yürüyebilen canlılar. Bunlar panik oldukça bir arabanın altına gidiyor. O araba çalıştığında başka bir ağaca tırmanıyor. O ağaçta bir şey olduğunda, kuş geldiğinde oradan başka bir yere gidiyor gibi. Sürekli hareket ediyorlar. Yani sizin öyle bir rutinle aynı sokağa 10 kere 20 kere gitmeniz herhangi bir problem olmamalı. Kedi gibi düşünmeniz lazım biraz da. Dışarıda hiç maruz kalmadığınız yoğun bir gürültü ve yoğun bir dış etmen var. Bu etmenlerden uzaklaşmak için en kuytu, en sessiz, en karanlık yerleri tercih ediyorsunuz haliyle. Çünkü o gürültüden kaçmak istiyorsunuz, korkuyorsunuz. Kedi de aynen böyle düşünüyor.
O yüzden sokağa girdiğinizde sokaktaki en kuytu köşe, çatının dipleri, bodrumlar, atıl bina kenarları, otoparklar, çöpler, ağaçlar gibi her yere bakmanız gerekiyor. Ve bunlara da böyle göz atıp geçmemek gerekiyor. Mesela diyelim ki sokağınızın kenarında bir otopark var. İleride çöp konteyneri var. Onun ilerisinde çocuk parkı var. Otoparkın yanına geldim. 5-6 dakika orada vakit harcamam gerekiyor bu kedimi çağırabileceğim şeyleri yaparak. Sonra çöpün yanına gittiğimde aynı şekilde belli bir vakit harcamam gerekiyor. Böyle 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 kedinizi bir yere çekiyorsunuz. İşte biz böyle böyle yaparak kedinin ilk bırakıldığı, adamın ben buraya bıraktığım dediği yerde bir ufacık bir işte arsa gibi bir yer vardı. O arsa gibi bir yerde hemen evin yanında küçük bir göz, orada koliler var bir sürü. Kedi oraya kadar gelmiş kokusunu takip ederek. Çünkü daha önce oraya yemek döktük, kakasından parçalar bıraktık falan. Kedi tekrar oraya gelmiş ve orada kolilerin içine girmiş, saklanmıştı artık. Ve bu mamanın çok faydası oldu. Kedi kendi o kaşık şeyine alıştığı kadar bunun bu sesini de çok seviyor. Ben bunu salladığımda bunun yemek vereceğimi bildiği için bu hemen geldi. Hemen diğeri de ayağımın dibinde şu an bana bakıyor. Buraya kadar zıplayabileceğim mi? Zıpla da görsünler hadi. Gördüğünüz gibi şurada siyah bir kuyruk belirdi. Yani eşim bundan aldı veterinerden. Yani bu bir reklam değil. Dreamies'in. Valla reklamsa da reklam yaparım yani. Çünkü bayağı bir faydasını görüyoruz. Hayvanlar çok seviyor. Şansımıza veterinerden gidip en sevdiği yiyeceği hemen aldık. Ve bunu sallamaya hemen kafasını çıkardı. Eşim de hemen onu yakaladı. Yakaladığımda o beyaz tüylerin hepsi artık siyahlaşmıştı. Üzerinde herhangi bir yara bere yoktu. Muhtemelen hiçbir kedi ona bulaşmamış. O da kedilere bulaşmamış. Ama bayağı korkmuştu. Yani geldiğinde, bu video geldikten birkaç gün sonra çekiliyor. Çünkü hemen o stresle ona da biraz izin verip eve alışmasını bekledik. Uyurken bile ele ayağı titriyordu böyle. Rüyasında artık ne görüyorsa. O yüzden onun için çok stresli bir dönem geride kaldı. Bizim için de çok stresli bir dönem geride kaldı. Bu arada da bazı şeyler, bazı büyük değişiklikler yaptık. Pencereyi kapatmak gibi, balkonu kapatmak gibi. Balkon ve camdan düşse 3. katta belki büyük bir yara alabilirdi. Kapıdan çıksa da ana kapıyı açmak kolay değil. Yani aslında binadan nasıl ayrıldığını, evden nasıl ayrıldığını bilmiyoruz. Daha önce yan komşumuzun kedisi de, yan komşumuz da 3. katta haliyle. Onun kedisi de bir şekilde aşağı inmiş. İşte kedilerin böyle huyları var. Bir şekilde aşağı iniyorlar. Fark etmeyebiliyorsunuz bile. Bu yüzden birazcık eğer yüksek katlarda oturuyorsanız, zemin katlarda da böyle de, yüksek katlarda oturuyorsanız gözünüzü böyle dört açmak gerekiyor. Kedilerinizin sürekli gözünüzün önünde ya da sırtınızda olması gerekiyor.
Camlarınıza, balkonunuza, dış kapınıza, binanıza dikkat etmeniz gerekiyor ve komşularınızın da bundan haberi olması gerekiyor. Yani alt komşu ben apartmanın içinde bir kedi gördüm ve kovaladım dememesi gerekiyor. O kedinin sizin kedinizin olduğunu bilmesi gerekiyor. Şunları da yaptık tabii ki. Bunları da atlamamak gerekiyor. Kedimiz kayboldu diye sadece bu yöntemi yaptık ve işe yaradı değil. Bu yöntemi yaparken önce hemen kolluk kuvvetlerine, işte polise, belediyeye, zabıtaya haber ettik. Bizim böyle bir evcil hayvanımız var, kayboldu. İşte bakanlığa dediğim gibi uygulamadan haberdar ettik. Bak görürseniz haber verin diye. Çünkü bunlar çok önemli. Bazı şehirlerde, bazı ilçelerde hayvanlarla alakalı belediyelerin kurduğu özel ekipler de var. Ama bizim belediyemizde ne yazık ki böyle bir ekip yoktu. Dediğim gibi belediye ekipleri zaten bulduktan sonra sokağa salmışlardı. Bunlar çok önemli çünkü bulduklarında hemen size haber ediyorlar. İkincisi, biz herkese haber ettik. Tüm komşularımıza, bakkala, hatta fırınımıza girmiş bir kere. Fırınımız girince panik yapmış, işte kovalamış falan, tekrar gelirse haber ederim falan dedi. Panikle kedi her yere girebildiği için komşulara, işte fırına, bakkala, kasaba, her yere sorduk. Pet shop vardı yakında. Benim yaptığım ilk hareket yakınlardaki pet shop ve veterinerleri aramaktı. Çünkü şöyle bir senaryo düşündüm. Kedi 3. kattan eğer aşağı düşerek işte birileri alıp götürdüyse ilk önce en yakındaki veterinere ya da pet shop'a götürecek diye düşündüm. Onlara numaramı bıraktım. Kediyi tarif ettim. Fotoğraflarını gönderdim. Bir ilan bastırmak sizin için çok iyi olabilir. İlanda kedinin nelerden hoşlandığını, neye tepki verdiğini, adını yazabilirsiniz. Ve o ilanda insanları teşvik edecekseniz ödül koyabilirsiniz. İşte bulursanız bulana şu kadar ödül diye. Bu insanların etrafa daha net bakmasını, daha iyi bakmasını ya da gördüğü kedinin acaba bu mu diye dönüp bir kere daha bakmasını sağlayacaktır. Zaten bizim mahallemizden anladığım şu ki bir sürü hayvansever varmış. Herkes böyle canla başla WhatsApp'tan bize fotoğraflar gönderdi. Bak siyah beyaz bir kedi gördüm, bu sizin mi? Sürekli zile bastılar. Bakın böyle bir kedi var, buraya geldi ama sizin mi falan diye. Hiçbiri bizim olmasa da bir sürü de sokağımızda siyah beyaz çekirdeğe benzer kedi olduğunu öğrendik. Yani bunlar çok önemli. Bunları da yapmanız gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra zaten bulabiliyorsunuz. Bazı kediler hemen bir gün sonra kendi başına eve gelebiliyorken bazı kediler bir ay, 2 ay boyunca evi bulamıyor, eve gelemiyor ama bir şekilde dönüyorlar. Dönmeye de bilirler. 3. kattan aşağı atladı, yaralandı. Daha da kötüsünü düşünelim, kedinizi kaybettiniz. Bu endişeyle gerçekten çöplerin içine bile baktık. Hani belki ölmüştür de birisi alıp çöpe atmıştır falan diye. Gerçekten stres, yoğun bir stres altında oluyorsunuz o dönem. Her ihtimali değerlendirmek zorundasınız.
Hayvanınızı seviyorsanız. Hayvanınızı sevmiyorsanız da zaten başta hayvan bakmamanız gerekiyor. Çünkü onlar artık 5 yıldır ailenin bir parçası. Yani sabah kalktığımızda, akşam eve geldiğimizde onları evde görememek böyle ailenizden bir parçanın evde olmaması gibi. O yüzden hayvanınıza sahip çıkmak gerekiyor. İşte birazcık daha alışırsa kedi tasmalarından artık kaçarsa diye alabiliriz. Kedi tasmalarının işte bazısı boyuna zarar veriyor. Ona göre artık hangisi en uygunsa, hangisinden en mutlu olurlarsa, üzerinde isminin yazdığı ya da bir QR kodla bilgilerinin yazdığı bir şey bulmak, tasma koymak ve evdeki açıklıklara dikkat etmek aslında alınabilecek en güzel önlemlerden birisi. Önlem almak hem kedinizin az stresle yaşamasını hem sizin az stresle yaşamanızı sağlıyor. Yani bunun daha birçok teknolojik yöntem var. İşte atıyorum Apple Tag gibi küçük malzemeler var. Ben çok seviyorum. Hayvanım sürekli kaçıyor. Her kaçtığında bulmak istiyorum lokasyonunu diyorsanız böyle şeylere de başvurabilirsiniz. Yani seçenek çok. Burada yapmanız gereken tek şey hayvanınızı korumak ve ona dikkat etmek. Bir de şu kara kuzuyu alayım. Bir de şimdi şöyle bir şey var. Eğer benim gibi evde birden fazla kediniz varsa şu durumla da karşılaşıyorsunuz. Şimdi çekirdek gitti. Gittikten sonra yemek bulabilmek için ya da kaçabilmek için bir sürü deliğe girdi, çöpe girdi. Kokusu haliyle hayvanın değişti. Yani kömbenin tanıdığı çekirdeğin kokusu çekirdeğin üzerinde yoktu. Çekirdek eve geldiğinde tekrar bir alışma sürecine girdiler. Çünkü ilk geldiğinde yabancı kedi gibi ona hırlıyordu. O da aynı şekilde ben yabancı değilim diye buna hırlıyordu. Tabii birkaç kavgadan sonra şu an araları gayet iyi. Yine aynı şekilde birbirlerini darlıyorlar. Önceki de olduğu gibi. Eğer birden fazla kediniz varsa bu duruma da alışık olun. Evet, acısıyla tatlısıyla kedimizin kaybolma macerası böyleydi. Sizin de kediniz kaybolduysa umarım size faydalı olmuştur. Arkadaşlarınızın ya da bir tanıdığınızın kedisi kaybolduysa da bu videoyu ona göndererek ya da şu an bu videoyu paylaşarak kedisi kaybolabilecek potansiyelde insanlara da ilham olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kedinizi sevin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.